Bela istemiyoruz.
Paranı ver. Nakit. Hemen.
Ne kadar para varsa orada duruyor.
Bu kadar mı?
Banka kartı kullanıyorum.
Siktir.
Bir şey bulamadım. Peki ya saati?
Değerli mi bari?
Benim için öyle.
Çıkart onu.
Ya golf sopası? Onu kullandınız mı?
Kadında şey vardı.
Onu indirebilirdim baba.
Bakın, doğru olanı yaptınız Bay Mansell.
Bu benim ailem olsaydı eğer... En iyisi biz sizi rahat bırakalım.
Hey, dün gece heyecan yaşamışsınız.
Evet, sadece...
Hey, ne diyeceğim? Keşke bizim eve gelselerdi. Egzersiz iyi gelebilirdi. <laughs>
Günaydın Charlie.
Doğru mu duydum?
Kiminle konuştuğuna bağlı.
Oğlun aradı.
O zaman evet, doğru duydum.
İçlerinden birini salıverdiğini söyledi. Neden işini bitirmedin? Yani kanka, çantada keklikmiş.
Hasarı minimumda tutmak istemiştim.
Öyle mi? Sonucu ne oldu peki?
Herkes güvende ya. Ne oluyor?
Merak etme. Emniyeti devrede. Ha, dur. Tüh. Evet oldu. Oldu bak. Şimdi hiçbir şey birinin işini beyne sıkılan bir kurşundan hızlı bitiremez. Yani al şunu.
İstemiyorum ki.
Mesele istemek değil Haç. Mesele ihtiyaç duymak. Yani kardeşimi koru kanka.
Neyi bulamıyorsun?
Kedicik bileziğimi.
Neredeydi ki?
Buradaydı. Onu çalmış olamazlar.
Ajan Mansell, FBI.
<laughs> O eski.
Aradığım dövme... Ne?
Kimliğin, rozetin yaklaşık 20 yıl öncesinden kalma.
Ve fotoğraftaki sen değilsin. Evet. Kimsin sen?
Ben sadece birini arıyorum.
Evet ama buralarda elindeki parayı sallamak pek de doğru değil.
Senin para sallamak dediğin şeyi yapan üç tür insan vardır. Daha iyisini bilmeyenler, göz korkutmak isteyenler ve benim gibi bütün benlikleriyle biri elimden o parayı almaya çalışsa diyenler.
Aa, hizmetlerin için teşekkür ederiz.
Sana da öyle ihtiyar. Evet, alacak olan var mı?
Yeah, they have.
Ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Neden burada olduğumu biliyorsun. Çünkü ben iyi biriyim. Ben aile adamıyım. Dahası silahını yüzüne doğrultmana hak etmeyen biriyim. Şimdi saati alayım. Ve kedili bilezik.
Neden söz ettiğini hiç... Aa!
Kedicikli bileziği hemen bana ver seni adi herif.
Ne dediğini anlamıyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Bileziği ver dedim.
Bul bana yardım ederim. Dur dur dur. Lütfen, lütfen yerini bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Lütfen sadece, lütfen, lütfen. Lütfen sadece git.
Siktir.